Hakem emrine girdi. Start verildi ve Eskişehir Sanayi Odası koşusu başladı. Ekürlerden bir numaralı Baba Şahin bir buçuk boy kadar, altı numaralı Forlon bir boy kadar geciktiler. Ekür'ün diğer tayı yedi numaralı Legal Lady iyi çıktı, liderliği aldı. Bir boy kadar fark yaptı ancak en dıştan üç numaralı Mystic Power, yanından iki numaralı Captain Fantastic artırdılar ve bunlardan üç numaralı Mystic Power numarayı aldı. Süratli bir tempoyla bin iki yüz iki, iki buçuk boy kadar önde geçti. iki numaralı Captain Fantastic isimli tayın iki buçuk boy kadar gerisinde kaldı. yedi numaralı Legal Lady Ekürüsü'nün yanına gelmeye çalışıyor. bir numaralı Baba Şahin dördüncülüğe girdi. Bin geçirdi. iki boy kadar geride. beş numaralı Sigoş, bunun da iki boy kadar, iki buçuk boy kadar gerisinde altı numaralı Forlon sırasıyla sekiz yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Farkı üç boya kadar çıkarttı. üç numaralı Mystic Power, iki numaralı Captain Fantastic'in gayretleri var. Bir boy geriye. bir numaralı Baba Şahin yürüdü geldi. yedi numaralı Legal Lady ki ekürüsünün önüne geçiyor. iki boy kadar geride beş numaralı Sigoş, iki buçuk boy kadar geride altı numaralı Forlon. altı yüze de dört boy, dört buçuk boy farkla üç numaralı Mystic Power önde girdi ve düzlüğe lider çıkıyor. iki numaralı Captain Fantastic'in, bir numaralı Baba Şahin'in gayretleri var. Legal Lady yeniden önlere hücum etti. Ekürsünün önüne geçti. Gerilerden Sigoş'un da hücumu var. Son üç yüz metre üç boy farkla üç numaralı Mystic Power önde girdi. Dışarıdan Sigoş ikinciliğe girdi. Ataklarını artırdı. Farkı eritmeye çalışıyor Mystic Power. Son yüz elli metre iki buçuk boy farkla önde girdi ama Sigoş ortadan etkili geliyor. Sigoş içerideki Mystic Power'a yaklaşıyor. Mystic Power direniyor ve aynayı da buluyor. beş numaralı Sigoş ikinci, altı numaralı Forlon üçüncü, yedi numaralı Legal Lady dördüncü, iki numaralı Captain Fantastic de beşinci oldu. Çıktığı gibi kazandı üç numaralı Mystic Power Akın Sözen'le Eskişehir Sanayi Odası koşusunda fotoyu buldu.